Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Tüm avcı dostlara selamlar. Yeni sezon açıldı. Yağmurlar güzel yağdı iki üç günden beri. iki haftada denk geldiğim iki farklı olayla ilgili e, gördüğüm farklı olayları burada anlatmak istedim. Arkadaşlar e, hem avcı arkadaşlar için geçerli, hem mantar toplayanlar için geçerli, hem de balık tutanlar için geçerli. İki hafta içinde iki farklı olay gördüm. Bunu orada vatandaşlara anlattım ama anlamadılar. Buradan e, söylemek istediğim mantar toplayanlar özellikle buradan beni dinlemelerini istiyorum arkadaşlar. Gerçekten tehlike çok büyük, farkında değiller. Birincisi, hangi Türkiye'nin hangi bölgesinde olursanız olun şu an mantar mevsimi. Herkes mantara gidebilir, toplayabilir, sıkıntı yok. Mantarı biliyorsanız ve iyi tanıyorsanız toplayıp tüketebilirsiniz. Tanımıyorsanız, bilmiyorsanız mantarı toplama ve tüketmeyin. Bu birinci. İkinci şıksa salı, çarşamba ve cumartesi pazarı özellikle mantar toplamaya gittiğiniz zaman bölgenizde domuz avı varsa o bölgeye girmeyin. Bizim gezmeye gittiğimiz bir yerde domuz avı varmıştı ve sivil vatandaşların domuz avı yapılan yere mantar toplamada girdi, mantar toplamaya girdiğini gördüm ve bunları uyardım. Bakın dedim, bayan, bay bayan neyse eş, bunlar ailecek gelmişler. Üzerlerinde koyu kıyafetler. Dedim ki girdiğiniz bölgede yukarıda bir kilometre yukarıda dedim domuz avı var. Eğer buraya girerseniz kaçan domuzdan biri üzerinize gelebilir. Seken kurşundan biri size denk gelebilir. Allah göstermesin, yara alabilirsiniz veya daha kötü sonuçlara karşılaşabilirsiniz. Bir şey olmaz, bir şey olmaz diye bir kaydı yok arkadaşlar. Domuz avı olan bölgeye özellikle sivil vatandaşlar için söylüyorum. Salı, çarşamba, cumartesi, pazar girmeyin. Girerseniz üzerinde turuncu, daha açık renkler olsun. Elinizde bir tane düdük olsun. Hiçbir şey yoksa çocuklar kullandığımız küçük torpiller var. Onlardan yakın atın. Veya burada olduğunuz avcılara söyleyin ki oraya doğru nişan alınmasın ve atılmasın. Bakın arkadaşlar, çünkü domuz avında domuza nişan alıyor, bazen sekebiliyor, bazen vurulabiliyor. Kurşun nereye gittiği belli olmuyor. Eğer bölgede siz olursanız avcılar sizin orada olduğunu bilmezler. Ona göre rahat hareket ederler veya ona göre atış yapırlar. Eğer sizin orada olduğunuzu bilirlerse ya bölgeyi terk ederler ya da sizi o bölgeden çıkartmaya çalışırlar. Gerçekten burada domuz var, buraya girmeyin diye. Bu ikinci şık. Üçüncü şık da mantar toplamaya gittiğiniz zaman karşınıza kocaman bir siyah bozayı görseniz ne yaparsınız? Ve bunda denk geldik. Ailecek e, bu oranın yolunda geldi. Biz yolda gelirken gördük. Dağa girmişler çoluk çocuk. Adam dört tane çocuğu, ikisi, üçü kız biri erkek ve eşiyle birlikte spor elbiseleri giymişler. Dağın içinde dolaşıyorlar. Ve karşısına çıkmış adam kaçmış, çocuklar içeride kalmış. Benim arabayı görünce anladılar herhalde. Yardım istediler. Dedim ki siz bölgeye ne yapmaya gittiniz? Mantar toplamaya girdik. Arkadaşlar bilmediğiniz bölgeye mantar toplamaya gitmeyin. Bu tüm sivil vatandaşlar için geçerli. Salı, çarşamba av olabilir. Onun dışında ayı da olabilir. Tam ayıların şu an kış uykusuna yatma mevsimi yaklaşıyor. Yağ depolama lazım. Hareket eden her şeye saldırıyorlar. Yani normalde insana saldırmazlar ama yavrulu da değildir ama genelde dişi ayılar daha saldırgan oluyor. Onun için bilmediğiniz bölgeye açık kıyafet, üzerinizde kendinizi koruyabileceğiniz bir şey, ses yapan düdükler, Meşaleler veya küçük torpiller, bunları alın ve öyle gidin. Ben gitmenizi tavsiye etmiyorum ama giderseniz de kendinizi koruyabilmeniz lazım. Ayıdan kaçmanız biraz çok zor ama köpek varsa belki yardımcı olabilir. Buradan mantar toplayanlara, balık tutanlara da uyarıyorum. Ee, Mudanya tarafında gölette balık tutan bir arkadaş var. İsmini bilmiyorum. Orada tanıştık. Tesadüfen gezmeye gittim. Bir ürün teslim etmeye gittiğimde göletin üç yüz metre üstünde domuz avı var. Arkadaş gölde balık tutuyor. Kimseye söylememiş. Sis, aşırı şekilde sis var. Mesafe yirmi beş otuz metre. Domuz yukarıdan aşağı yoldan geliyor. Herkes atış yapıyor. Kimse vuramadı domuzu. Direkt gölün içine girdi ve herkes göle ateş etmeye başladı. Yani gördüğü kadarıyla atıyor. Ve nitekim saat on birde bizim dönüşümüzde sisin dağıldığında orada balık tutan iki kişi olduğunu gördük. Ve dedim ki domuz avında burada mıydın? Ya dedi, kurşunlar üzerimize geldi. Biz çukurun içine girdik. Peki dedim, siz burada domuz avı olduğunu biliyor muydunuz? Sesleri sabah duyduk ama dedim söylediniz mi? Söylemedik. Dedim en azından bir uyarsaydınız, böyle böyle biz burada balık tutuyoruz, bilginiz olsun diye söylememişler ve avcılar da o siste aldığında o arkadaşlar görünce gerçekten şok geçirdiler. Ya kurşunların biri gelseydi Allah göstermesin çok kötü sonuçlar olabilirdi. Buradan mantar toplamaya gidenlere e, veya dağ bayıra gezmeye gidenlere salı, çarşamba, cumartesi, pazar mutlaka av varsa o bölgede o bölgeye girmeyin. Benden size tavsiye. Balık tutanlar gene domuz avı varsa o bölgeye girmeyin. Mantar toplamak için dağa giriyorsanız bilmediğiniz bölgeye girmeyin. Ayı tehlikesi bu sene ayı popülasyonu normalden çok daha fazla. Ee, özellikle ben Bursa bölgesi için söylüyorum. Bize çok denk geldi. Sadece hiç hareket etmedik. Bekledik, çekip gitti. Özellikle bu Doğanca Barajı üstünde, Orhaneli, Harmancık taraflarında çok fazla ayı var. Buradan uyarım. Türkiye'nin her tarafında var bu gerçi de. Mantar toplamaya gidenlere buradan son bir kez uyarımdır. Salı, çarşamba, cumartesi, pazar kesinlikle domuz avı olan yerlere veya av olan yerlere girmeyin arkadaşlar. Kendinizi giriyorsanız da avcılara bilgi verin. Avcı varsa orada söyleyin, biz burada mantar toplayız diye. Onlar da en azından tedarini alsınlar. Küçük bir bilgilendirmedir. Herkes mantar toplamaya gider. Kimse gitmesin demiyoruz ama mutlaka bölgeyi kontrol ederek ve kendinizi koruyabilecek bir şeyler alın. Ayı tehlikesi gerçekten çok fazla. Ben birebir şahit olduğum için söylüyorum. Çoluğunuzdan çocuğunuzdan dağa gidiyorsanız ayı saldırırsa kendinizi zor kurtarsınız. Çocukları bilmiyorum. Yani üç dört kişi beş kişi ben gördüm aileyi. Gerçekten birini kurtarsan diğerine saldırı. Gerçekten bilmediğiniz bölgeye, ayı popülasyonu olan yere kesinlikle girmeyin arkadaşlar. Benden size tavsiye, videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu videoyu tüm avcı arkadaşlar tüm gruplarda paylaşabilir ve izleyenler de paylaşabilir. Yani sonu ben kötü bitmesi istemediğim için böyle bir video çekmek istedim. Birebir karşılaştığım bir olay için böyle video çekmek istedim. Herkese kazası belasız avlar, mantar toplayana afiyet olsun. İnşallah güzel bir mantar sezonu ve güzel bir av sezonu olur. Balık tutanlara da rastgele.